<clears throat> Arkadaşlar bakın, bu şimdi yol mu? Allah için. Yol diye bir şey kalmamış. Alın görün. Artık yürümekle çıkmıyor, eşekle çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Basacak bir yer yok ki, hepsi su, hepsi çukur. Gördüğünüz gibi eşekle çıkıyoruz. İşimizi görüyoruz. Ah, alın bakın. Yolun haline bakın. Yol boyu. Yol değil, sanki deniz. Bir köyün etrafı parke taşı döşeli, bir köyün öbür tarafı da bakın. Yolun haline bakın. Size yol boyu çekeyim. Alın bakın, yol mu olur Allah için? Hani hizmet? Hani bir şey?